Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dağ gezisi yapmaya geldik. Bu yanımda oğlum var. Oğlum hadi gel, dağ gezisi yapacağız.
Tamam babacığım, geliyorum. Baba atlamayalım, tamam mı?
Sen atla, ben seni tutacağım. Sen atla, ben seni tutacağım bak. Sen git hadi, ben seni tutmuyorum ya. Ana ben de geliyorum oğlum. Seni hiç bırakır mıyım? Evet, en son şeyde bıraktım seni. 2 saniye önce bıraktım seni aşağı. Dur şuraya çarpacağım. Bu duyguyu yaşarsanız ne olur da bunu yorumlara yazın. Yazmazsanız sizi buradan aşağı atarım. Oğlum gel test yapalım. Bak yoruma hangi acıyı çekeceklerini yazmazlarsa onlara nasıl ceza vereceğimizi gösterelim. Gel şuraya.
Ben iki tane kemik kırdım havadan arkadaşlar.
Tamam. Oğlum geldi. Eğer yorumlara şey yazmazsanız ne olacağını oğluma göstereceğim. Bakın şimdi oğlum aracılığıyla. Git lan. Git. Ha böyle gider.
Baba ben.
Ha böyle dönür. Yani yorumlara ya like atmayı, şey yapmayı unutmayın. Bunu demeyi unutmayın. Gidiyorum, gidiyorum. Oh Allah. Oh, gidiyorum. Anam. Ah. Kuşum hala yaşıyor en azından.
Baba öldüm.
Evet arkadaşlar, sonunda orayı bitirebildik.
Bak yap. Üçüncü geldim.
Sonunda 3. dağ gezisindeyiz. Evet oğlum gel buraya, sana dağ gezisi yapacağız. 3.
Geldim.
Bak şimdi yorumlara like atmazlarsa böyle adam gibi o ölürler. Bakın şimdi adam nasıl ölecek? Ay ölüyor.
Çok kötü kemik kırıldı bu arada.
O kadar gözlere sahip olmak da başka bir şey tabii. Ben de geliyorum sizin yanınıza. Sizi hiç bırakır mıyım? Evet bırakırım. Ondansa sizi bırakmayı tercih ederim. Uy uy. Bir şeyler kır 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 diyor ama. Aa, telefonum oldu. Ana! Şeyim gitmiş lan. Hadi gel aşağı atla sen. Ben seni tutacağım, gel.
Tamam.
Diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mahmut yanımda. Gittim lan sen aşağı, git lan. Ha, gidiyor. Ana Mahmut nereye gittin lan? Mahmut gidiyor ama nereye gittiğini bilmiyor. Ben de geliyorum Mahmut. Seninle birlikte ben de bu köye gideceğim.
Ben öldüm la. Adamı tekrar girdim.
Adam da ölümsüzlük X-ray'i var.
Ayağım kırıldı. 58 sinir.
Kemik bile kırılmıyor.
58 kırıldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oğlum aracılığıyla şey yapacağım. Oğlum aşağı in.
Bak dedi.
Aşağı git daha. Bak orada şeker var. Git aşağı. Ana Mahmut gitti la. Ben de geliyorum la. Ana uçtum la ben uçtum. Daha sırada ne var acaba? Çok merak ediyorum.
Dördüncü levele geçecek mi yine? Lan düştüm falan yine.
Bana öyle bir şey de. Hayır, bana öyle bir şey demeyeceğim var şimdi. Adamın asabını bozmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi annem, babam, misafirim, kayıncıoğlum, nenem. Nenem öldü. Neyse. Onu karıştırmayalım şimdi.
Ben ölmedim.
Liza! Anam kafam gitti. Kafam zaten gidikti. Olmayan kafamı giderebiliyor mu?
Senin kafa Ben kafamı hayvan
Kafam seni burada bir gönderelim istersen. Kuşumla beraber siz de adımdaki. Öldüm lan. Hadi git.
çok hasar vermiyor ya.
Evet, bu videoya eğer 10 like gelmezse size bunu yaparım. Bakın like atmayanlar, abone olmayanlar, yoruma o şeyi yazmayanlar böyle olur. 360 takla atarlar. Sonra ağaca çarparlar. Sonra da ölürler. Aa bak bir de hiçbir şey yapmayanlar için de bu olur. Oğlum aracılığıyla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hocanız Mahmut Hoca.
Ben gittim baba.
Mahmut Hoca, Mahmut Hocanız gidiyor.
Onun
Kafama ne oldu la? Kafam koptu.
benim kafam koptu.
Kafamı koparan sadece bir kişi. Bakalım kafa kop, kafa kop diye tezahürat yapıyoruz. Ne çıkacak?
Kafa kop. Kafa kop deyince kopsun.
Ana kafa kopmuş lan zaten. Azıcık kırmızılaşmış.
Coca-Cola, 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 Allah.
Kafa GG. Coca-Cola olmuş kafa. 360 takla, 360, 460, 860. Kafa koptu, kafa koptu lan. Yine kafa. Ben geliyorum hadi. Mahmut beni eve ara, beni arama, bugün geç geleceğim. Kafaya ne olmuş? Kafa maşallah dümdüz. Bakın şimdi arkadaşlar sizinle birlikte 360 atlayacağız. Şuraya basalım. Şu an arkadaşlar dünyanızı karartacağım.
Dünyanız kararıyor değil mi? Eğer dünyanız kararıyorsa yorumlara kararıyor yazın. Yazmazsanız da bana Robux verin yazın. <laughs> Ana bayağı gitmiş la.
Ne alaka?
Arkadaşlar şimdi 200 yapıp başka arenaya geçeceğiz.
Arkadaşlar ne alaka?
Sonra da videoyu bitireceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar 360, 360, 460, 560, 100, bla bla trilyonlar. Benim en sevdiğim rakam trilyon. 1 trilyon. Öyle bir rakam var. Ana kendim. Arkadaşlar en fazla 126 kemik kırmışım. Ya da ben kırmamışım.
Ben bir sürü.
Oğlum gel bakayım buraya, bunlar ikiz la. Eğer bunlar ikizse ikiz yazın. Ama adları farklı.
Ya oğlum içim.
Bunun adı Vaşi ile Kocayı, bunun adı Elizabeth. İkisi de çıktı. Gel gel gel. İtler aşağı, ben de gel. Lan beni al. Aa, o aa, bu beni bırakma lan. Baba gidiyor. Babasız kalacaksın sen. Hadi hayırlı olsun. Ana ağaca çarptım. Ağaç şu an lütfen çarpma. Sen neredesin? Aa, buraya kadar gelmişsin. Evet arkadaşlar şu an 300 oldu. Bakalım ne yapacak. 200 oldu.
Ne 200?
Para.
Ana sen aslında lan. Arkadaşlar benim param 1,5 695 bin dolar.
Oğlum ben bu 250'yi rüyamda görmüyorum ya.
Benim
Arkadaşlar ben bu parayı bir kasayım, tamam mı? Sonra size... Aa, uzaya çıkarayım Türk mü? Neyse ben bu kasayı, bu parayı bir kasayım, sonra size göstereceğim. Kas. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu parayı 3 atlamada elde ettim. Gel buraya oğlum, ilk sen sonra ben. Sana bir şey olursa ben gelmeyeceğim. Direkt kaçacağım, topuklayacağım, tamam mı? Sen merak etme. Oğlum beni bir itti. Ayağıma sabun kaydı. Seni bırakasım gelmedi. Anam anam anam. Nereye geldik lan bir anda?
109 kemik kırdım.
Ben de 99. Arkadaşlar 2 atlama sonra bitiriyoruz. Evet arkadaşlar buraya kamp gezisi yapmaya gelmiştik ama ne görelim? Kamp gezisi yok olmuş. Yerine Allah bilir ne gelmiş. Aa, bura gelmiş. Ölüm gelmiş yerine. Ölüm gelmiş, hoş gelmemiş. 102 kemik.
Arkadaşlar kemiklerim kırıldı bu videoya şey. 10 like gelirse bu videonun ikincisi gelecek. Oy. Evet arkadaşlar, son bir atlama. Bunu da benim oğlumla yapacağım. Oğlum gel buraya bakayım.
Geliyorum. Canım babacım geliyorum. Geldim canım babacım.
100 saat bekledik ben.
Geldim canım babacım.
Ben oradan biri gitti şu an ölme. Tamam gel birlikte atlayak bu sefer. 3, 2, 1 atla. Şu noktayı görebilenler çok güzel bir gözü vardır. Ben kaybettim çünkü. Ben de geliyorum oğlum, sensiz çok güzel yaşarım. Ben bu tahtalı köyü merak ediyordum. Odunlu köy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mahmut gitti. Evet arkadaşlar çok güzel bir kaydık. Bu videoya 10 like gelirse size dans edeyim. Ne yapıyorum lan ben? Evet arkadaşlar. Oğlum gel buraya. Ana kafam gitmiş. Oğlum gel buraya, videoyu bitiriyoruz.
Aa, dur. Tamam.
10 saat bekliyoruz.
Geldim. Geldim.
Ha geldi lan. Gel videoyu bitirek. Gel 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 gel. Acıdım sana gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün kamp gezisi yaptık ama öldük. <laughs> Bin kez öldük, bin kez doğduk. Ölemiyoruz. O yüzden oğlum için, ben için 10 like gelir. Değil mi?
Evet.
Evet diyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. İkincisi için 10 like.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
İkincisi için 10 like.
Görüşürüz.
İkincisi için 10 like. Evet.